Merhabalar, bugün sizler için en sevdiğim Netflix gerilim ve suç dizileri serisi biri hazırladım. Serinin devamı da gelecek, lütfen takipte kalın. İlk dizimiz How to Get Away with Murder. Ben bu diziyi çok heyecanlı bir şekilde seyretmiştim ve herkese kesinlikle tavsiye ediyorum. Dizinin konusu bir grup hırslı hukuk öğrencisiyle onların kriminal savunma derslerine giren profesörlerinin bir cinayete davasına karışmasıyla başlıyor arkadaşlar. E, ve dizinin devamında neler olacağını aklınıza bile getiremezsiniz. Çok değişik, kaotik şeyler oluyor. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka seyredin. İkinci dizimiz Alias Grace. Alias Grace'de e, Grace, Thomas Kinnear isimli bir e, adamın yanına hizmetçi olarak işe başlıyor. Bir süre sonra kendisine yardım eden bir adamla birlikte evin sahibini ve kahyasını öldürmekle suçlanıyor. Birlikte e, hareket ettiği adam asılıyor. Grace on altı yaşında olduğu için ömür boyu hapse mahkum ediliyor. Ancak Grace cinayet gününe dair hiçbir şey hatırlamıyor. Tüm ülke bu olayı izliyor ve tüm ülke bununla ilgili olarak ikiye bölünüyor. Bir grup Grace'in masumiyetine inanıyor, bir grup ise asılması gerektiğini düşünüyor. Grace'in masumiyetini ortaya çıkarması için de başarılı bir psikolog olan Doktor Simon geliyor ve genç kadının hafızasını geri getirmek için elinden geleni yapıyor. Bu aslında bir Margaret Atwood romanından uyarlanmış bir kitap. Mini bir dizi, gene soluksuz bir şekilde izleyebileceğiniz bir dizi. Herkese tavsiye ediyorum. Diğer bir dizimiz Gözlerinin Ardında. Bu da bir roman uyarlaması. Bu romanda Sarah Pinbourne'un romanında gene aynı isimli olan romanından uyarlanmış bir e, dizi. Eşinden boşanmış bekar bir annenin psikiyatrist patronuyla ilişki yaşaması ve aynı zamanda da onun karısıyla birlikte gizlice arkadaşlık kurmasıyla konu alan bir dizi aslında. E, ve olaylar öyle bir şekilde işleniyor ki sürekli bir gizem var, e, sürekli bir e, merak duygusu var ve en sonunda da çok güzel bir ters köşe var. Ben en sonunu izlediğimde hayretler içinde kalmıştım. O yüzden herkese tavsiye ediyorum. Diğer bir dizimiz Unbelievable. Unbelievable gerçek bir hikayeden uyarlanma. Genç bir kız olan Mary tecavüze uğradığını söylüyor. Şikayette bulunuyor. Fakat iddiası asılsız diye suçlanıyor.
Aslında kendisi masumken suçlu durumuna düşüyor. Bunun üzerine iki kadın dedektif tecavüze uğradığını e, söylemek, yalan söylemekle suçlanan Mary'nin davasının peşine düşüyorlar. Mary gerçekten bir suçlu mu yoksa bir mağdur mu? Son ana kadar soluksuz bir şekilde kesinlikle seyredeceksiniz. Bu dizi Pulitzer ödüllü bir haberden uyarlanmış durumda. Bu da gene mini bir dizi ve bir solukta işte bir hafta sonu, bir cumartesi ya da pazar günü izleyerek bitirebileceğiniz bir dizi. Diğer bir dizimiz Inside Man. Ee, Inside Man de idamını bekleyen ve gizem çözmede e, epey yetenekli bir idam mahkumu bir genç gazetecinin aniden ortaya kaybolan matematik öğretmeni arkadaşını aramasıyla başlıyor. Ve olaylar o kadar değişik bir şekilde işliyor ki arkadaşlar, e, kapalı kalmış bir e, matematik öğretmeni var. Papazın evinin kilerinde kapalı kalmış. E, bir papaz var ve idam bekleyen bir mahkum var. Bunların nasıl e, bir araya geldiğini e, tabii ki anlatmayacağım spoiler vermemek için. Ama mutlaka seyredin. Ben bazı sahnelerde artık bu kadar da olmaz, işte artık burada vazgeç falan diye aslında sessiz sessiz tepkilerle izlediğim diziyi. Gerçekten heyecanlı bir dizi ve herkese öneriyorum. The Stranger bir Harlan Coben romanından uyarlanan bir gerilim dizisi. E, bu dizide de bir gece barda otururken Adam Price isimli bir adamın yanına bir yabancı geliyor. Aslında Adam Price'ın eşi ve iki çocuğuyla mükemmel bir hayatı var. Ama yanına gelen bu yabancı karısıyla ilgili çok önemli bir sır söylüyor. Öncelikle adam başlarda olaylara anlam veremiyor. Ama daha sonra kendisine anlatılanları araştırmaya başlıyor. Ve bir anda en yakınları hakkında bilmediği gerçekleri öğrenmeye başlıyor. The Stranger da gene benim çok sevdiğim dizilerden bir tanesi. Bu da mini bir dizi. Bir solukta bitirebilirsiniz. Herkese gene tavsiye ediyorum. Gözcü. Gözcü yaşanmış bir hikayeden uyarlanmış arkadaşlar. New Jersey'deki kötü, şehret, kötü şöhretli Gözcü evinin gerçek hikayesinden uyarlanmış. Bir aile var. Banliyö'de hayat kurmak için hayallerin evine taşınıyorlar. Fakat mahallenin uğursuz sırları zamanla ortaya çıkıyor ve kendisine gözcü diyen birinden sürekli meşhum mektuplar alıyorlar. Ve bu olayın sadece başlangıç olduğu anlaşılıyor. Sonra da neler neler oluyor. Gözcüyü de gene bütün gizem ve suç hikayesi sevenlere tavsiye ediyorum.
Sevgili Çocuk, e, Romy Hausmann'ın aynı isimli gerilim, gerilim romanından uyarlanmış bir dizi. E, kimliği bir belirsiz bir kadın bir esaretten kaçıyor ve dedektifleri on üç yıl önce meydana gelen hala çözülememiş bir kayıp vakasının ardındaki karanlık gerçeğe yöneltiyor. Aslında bu sadece giriş. E, dizinin ilerleyen kısımlarında neler olduğuna inanamayacaksınız. Gerçekten çok değişik bir kurgu. E, sonunda ve dizinin işleyişinde olaylar birbirine bağlanarak olaylar çözüme kavuşuyor. Ama her adımda gizem ve macera e, birbirini kovalıyor. Gene buradaki çocuk oyuncuyu ben çok başarılı bulmuştum. E, dediğim gibi konusu oldukça ilginç. Herkese tavsiye ediyorum. Diğer bir dizimiz gene Harlan Coben romanından uyarlanan Geçmişle Dans. Geçmişle Dans'ta e, bir tane kadın var. Üç çocuğun geçimini sağlamak için çalışan bir anne. Bir tane fotoğrafçı var. Geçmiş zamanlarda gelecek vaat ediyormuş. Bir tane de e, Megan'ın arkadaşı olan başka bir kadının davasıyla uğraşan bir dedektif var. Bu olaylar aslında e, her birinin e, sırlarıyla ve her birinin geçmişiyle ve e, her birinin karanlık sırları ve gizemli geçmişleriyle bağlantılı olayları anlatıyor. Ve bu üç kişinin yollarının kesişmesini, e, ipuçlarını ortaya çıktıktan sonra hayatların değişmesini ve olayların çözülmesini aslında izlediğimiz bir dizi. Gene herkese tavsiye ediyorum. Mini bir dizi. Bu da e, kısa bir süre içerisinde bitirebilirsiniz. Diğer bir dizimiz de Biz Kimden Kaçıyorduk Anne, bir Türk dizisi. E, bu diziyle ilgili olumlu olumsuz bir çok e, eleştiri var ama ben izlerken oldukça beğenmiştim ve e, bir gün içerisinde bitirdim diye hatırlıyorum. Bir anne ve kızı Bambi var ve bunlar hayatlarını sürekli olarak lüks otellerde yaşıyorlar. Arkalarında da cesetlerden izler bırakarak bir otelden bir otele geçiyorlar. Ancak bir süre sonra lüks, lüks otellerin yerine moteller alıyor ve böylece peri masalının söz verildiği gibi olmayacağı ortaya çıkıyor. Biz aynı zamanda bir taraftan da geçmişe dönük olan sırları da görüyoruz. E, ve sonu da gene e, çok değişik bir şekilde bitiyor. E, ben herkese tavsiye ediyorum. Umarım sizler de seversiniz.